İyi olacaksın. İyi olacaksın. Allah'ın izniyle iyi olacaksın.
Fatih sakat mı kalacak? Nursema kiminle evlenecek? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Doğa artık mutlu olsun diyenler videoyu beğensin. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Herkese selam dostlar. Bugün yine Kızılcık Şerbeti'nin bomba gibi gelişmelerine dalıyoruz. Fatih'in diziden ayrılacağı dedikoduları aldı başını gitti. Gerçekten Doğukan Güngör projeye veda mı ediyor? Birazdan bu konuyu netleştireceğiz. Ama sadece bununla kalmıyoruz. Dizide tam 3 büyük evlilik sürprizi yaşanacak. Kimler dünya evine giriyor? Büyük sırlar ne? Hepsini tek tek konuşacağız. Önce Fatih'in vurulmasıyla başlayalım. Bildiğiniz gibi İskender'in adamları Fatih'e pusu kurdu ve olaylar bir anda kontrolden çıktı. Ama dizinin dramatik dozu burada bitmiyor. Fatih vurulmasına rağmen neredeyse çizik almamış gibi ayağa kalktı. Balonlarla vurulan adam 4 kurşun yemiş gibi değil de sanki sadece tokatlanmış gibi davrandı. Doğa'nın tepkisine gelirsek, malum Kıvılcım da Ömer bıçaklandığında ambulansı aramak yerine "Ömer, Ömer" diye sayıklamıştı. Şimdi de Doğa aynı şeyi yaptı. 20 defa "Fatih" diye bağırdı ama bir kere bile 112'yi aramak aklına gelmedi. Neyse ki Fatih ciddi bir şey olmadan hastaneye yetiştirildi. Ama bacağındaki hissizlik büyük bir mesele olacak ve bu süreçte devreye fizyoterapist girecek. Sizce sakat kalır mı? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.